Selam herkese. Biz bugün Emine Hanım'la. Emine Hanım, iniyor musunuz? Lidl'e alışverişe geldik. Biraz fiyatlardan bahsedelim bakalım. Hop. Vay vay vay. Dışarıda kar yağıyor. Biz de şöyle arabamızı park ettik. Şöyle. Efendim Emine?
Şuradan mıydı? Ben de tarafa gidiyorum.
Evet evet. Şurada anahtarlığımda şöyle bir şey var.
Öyle kim kim
Şöyle taktığımda
Aa, takma. Gideceğiz. Araba git.
büyük bir şey alışveriş mi yapacağız?
Yok.
Aa, o zaman büyük alışveriş yoksa alışverişimiz çok büyük değilmiş. Heh, bu normalde bir euro olması lazım ama bende anahtarlıkta böyle bir şey var. <laughs> Evet. Burası neresi?
Bip.
Burası BİM. <laughs> Şöyle kar yağıyor arkadaşlar. Beyazlamaya başladı yine. Şubat bir üç gün önce ilkbahar geldiydi ya. Havalar böyle sıfır derece olduydu. Bakalım neler indirimde.
Koynumda.
Hoppa. Şu hemen gelir gelmez. Şuna bakın. Ya ben bu çiçekleri çok sevdim ya. Hepsi birbirinden şeker, birbirinden güzel. Ama bunları alıyorsunuz bir haftada evde kuruyor. En güzeli saksılı maksılı böyle güzel olanları. Sölmesinler ya. Ana seni kim bıraktı buraya kız? Bak baksana kim bıraktı bunu?
Şey ya çok tatlı.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Ana burası Bodrum gibi değil. Direkt sevemeyiz. Ya sinirlenirse?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Patatesin kilosu bir yetmiş dokuz. Zwiebel bir altmış dokuz. Havuç bir altmış kilosu. Domateslerin kilosu şöyle. Or
Şöyle
en en ucuzu iki yirmi dokuz, bir yirmi dokuz şöyle.
şöyle aldım. Şöyle.
Tabi tabi.
Domates şuna
Şöyle. bir yirmi dokuz, bir doksan dokuz böyle iki on dokuz. Kilosu değil tabii ki de. beş yüz gram, beş yüz gram. Bunun bu da beş yüz gramıymış. Evet.
Kalın kesiyor.
Şurada paprika. Paprikanın fiyatı iki on dokuz. Yok bir doksan dokuz. Frühstück süs.
Tamam, güzel. Burası da paprika. iki on dokuz. Biraz ileride salatalık. Şurada. Biraz daha gidelim. Şurada küçük olması lazım. Buralarda. Ama kal kalmamıştı. Kalmamış. Şu olmaz mı? Emine Hanım ne buldun? Çiğ köfte mi o? Özyörem çiğ köftesi. Kaç paraymış? Özyörem çiğ köftesi.
Ki.
iki euro. Çok güzel. Kaç tane alacaksın?
Sushi'ler. Sushi'lerin fiyatına bakıyorum.
Sushi. Gan sushi. Balıkların fiyatı beş doksan sekiz, iki kırk dokuz, beş doksan sekiz, iki doksan. Şöyle. Karidesler dört, dört otuz, üç kırk dokuz. Burada ahtapot var. Ahtapot sekiz kırk dokuz. Grill. Oo, düdlenmiş balık beş yirmi beş. Somonlar, Norveç somonları beş yetmiş dokuz. Oo. Şu kocaman kaç paraymış? Şu kocaman somon on altı doksan dokuz. bir kilo iki yüz gram on altı doksan dokuz. Sen o ne Emine aldın?
Smoothie karışık çok güzel.
Evet, çok güzel. Kırmızı ete geldik. Kırmızı et, lam, lamlaşı uzak sekiz, sekiz euro iki yüz otuz altı gram. Kıymalar, ee, şu dört yüz gram kıyma bio on iki euro. beş yüz gram olan da altı euro. Ha, çok pardon, şu bio neymiş o? Büyük olanmış ya. sekiz yüz grammış. on bir euro olan, kusura bakmayın. on iki euro olan. altı euro olan dört yüz gram. Şurada Rind, Rind Gauland beş yüz gram on yedi euroymuş. Güzel fiyat. Şurada Rind Suppenfleisch beş yüz gramı altı euro yetmiş dokuz sent. Bu ne Emine? Kaç paraymış?
Don.
Orada ne yazıyor? Bunun ismi de de. Çok güzel.
Bu on euro. Takım.
Yok.
Şu ne, bıçak mı?
Evet.
Çakmak, bıçak. Karışık mı? Yok. İkisi de bıçak. Tam da kamp.
Şey,
altı euro.
evet.
Oo, çok güzel. Şöyle bir mont var. Herren, Herren Stepjacke. on beş euro. Yani yedi yüz elli lira mı oluyor? elli desek. Kazak. Kazak on üç euro. Ha, şurada dokuz euro yazıyor. Pardon, on iki euro. Şu ne Emine? Çorap mı? Ha? Bunlar çorap mı? Çoraplar kaç tane var? dört euroymuş. beş par diyor. Yani beş çift. Güzel. Şurada da paspas var. Bu banyo paspası. dört euro tanesi herhalde. Bu da yastık kılıfı mı? Yorgan mı? Ne bu Emine?
Evet. Kılıf.
Kılıf, kılıf on beş euro. Ve güzel şeyler devam ediyor. Bunlar ne? Spannbettlaken. Nevresim. Yok, çarşaf. Böyle şeyli. Ee, şunu ne diyoruz? Unuttum ya. Böyle bir çarşaf geçirmeli. sekiz euro. Şuradakiler beş, beş euro. Yastık varmış. Yastık. Yastık sekiz euroymuş. Kusura bakmayın. <laughs> Bu da küçük battaniye herhalde. altı euro. Lidl'de çok şık. Şöyle bir termos var. dört euro. Güzel. Çocuk şöyle matkap var. Ha. Ak-, akü. Bunun şey neymiş? Parkside. kırk euro. Şöyle bir marka. kırk euro. Yine ıvır zıvırlar. Bir sürü. O burada da bir tane makine var. Parkside yazıyor. Ha, kompresör. Küçük kompresör. Kompresörün fiyatı seksen euro. Şöyle bir kompresör güzel. Bu ne Emine? Ha, bu da küçük bir şöyle çıkma yer şey herhalde. sekiz euro. Emine Hanım. O ne? Termos bu da. on sekiz euro termos. Bu tarafta da var kovalar. Oo. İyi yaşa abla. Güzel, e, Gesundheit. Gesundheit. Şöyle çocuklar oturup zıplıyorlar. otuz euro.
Burada yine matkap var ama aküsüz, direkt tır şey kablolu. Kaç paraymış? Akü yirmi beş euro mu? Öyle bir şey göz-, gözüküyor. Ayakkabı var, çok güzel. Şöyle çocukların yağmurlarda, karlarda giydiği ayakkabısı dokuz euro.
Çok tatlı.
<laughs> dokuz euro, dokuz, dokuz euro, dokuz euro.
Ya yerim seni ya.
Bu da ayakkabılık gibi bir şey herhalde. on sekiz euro. Şöyle bir masa, masa gelmiş. Kitap koyuyor yatağının üzerine. on beş euro. Şöyle bir süpürge. Kocaman süpürge. Baksanıza. Kaç para? iki yüz euro. Şunu, şu kırk euro ama ne yapıyormuş bu? Bu da ledmiş. Beyaz led. Baksanıza. kırk euro. Burada peynirler var. Emine, bizim sevdiğimiz peynir hangisiydi? Labne alalım bir tane labne. Şunlar labne çeşitleri.
Sağ bunlar yok.
Yani ben labne diyorum hepsine. <laughs> Türkiye'de daha çok labne yediğim için. Şunlar yoğurtlar yetmiş dokuz sent, seksen beş sent, bir, bir buçuk euro.
Bu da peynir.
Evet, şurada saklama kabı sekiz euro. Çok pardon, altı euro. Bu aşağıdakiler sekiz euro. Burada da termos var, şöyle açmışlar. on beş euro. Şöyle ekmek kızartma makinesi on beş euro. Var bir şeyler ya. Şu da yemeği sıcak tutan bir şey herhalde. Evet. Şöyle yemek pişiyor. Böyle koyup bekletiyorsunuz. Self servisçiler için. Ee, otuz euro. Çocukların şeyleri, defter, kalem. Ha, şurada çocuk, çocuğumuz olursa alacağız bunlardan bol bol inşallah. otuz euro. Şöyle şey var. yirmi euro. Efendim? Bu ne?
Lazanya için.
Hı?
Lazanya yapar.
Tamam. Alıyoruz. Sığdı mı? Şu ne Emine?
Hadi gidelim.
Şunu, şunu merak ettim. Ha, bu dolap, şu dolap mı? He, böyle bir dolap.
Hmm.
elli euroya şöyle bir dolap var. Tencere var, bir şeyler var. Ana yok. Her şey var. İçecekler, o alkoller, malkoller, martini. Biz çok alkol içmediğimiz için alkolleri bilmiyoruz. Şöyle bir değişik şişeli bir şey var. beş euro, dokuz euro, üç euro.
Peynirler var ya, bunları asla yemeyin diyorlar.
Niye?
Benim çok zararlı şey.
Zarar köpek mamaları. Ne alabiliriz?
Hadi hadi.
Ha. Evet arkadaşlar, şöyle bir alışveriş yaptık.
Şöyle bir yirmi euro altmış beş sent, altmış beş sent yirmi euro tuttu.
Ya. Ne aldık?
Domates, ee, şu yeşil neydi? Ispanak, ıspanak, salatalık, labne, iki <laughs> hep şeyle geliyorduk ya, bisikletle.
Diğer tarafa gidiyor.
Evet. Şurada şeyleri iade ediyorduk. Pfandları. yirmi euroluk olduk akşam akşam. İyi oldu. Buradan şimdi garaja doğru.
Niye yolun o tarafına geç?
Araba burada ya.
Sağda mı?
Ha burada. Burası Lidl'ın garajı. Belli bir şey ücretsiz alışveriş alınca ama bir gece kalınca herhalde otuz beş euro. Bir saat ein Stunde free. Ein Stunde free. Bizim arabada burada.